Nereye geldik şimdi?
Şehitler Abidesi.
Şehitler Abidesi'ne geldik. Gelmiştik küçükken, yine geldiğimiz bir nokta. Bakalım Conkbayırı gibi mi hissedeceğiz? Yoksa o haşmeti yine bizi büyüleyecek mi? Şimdi oraya doğru ilerliyoruz. Göreceğiz, bakacağız.
Benim tek hatırladığım içine girdiğimde çok rüzgar estiği.
Onu ben de hatırlıyorum. Onu ortasındaki bayrağı hatırlıyor musun?
Evet.
İşte alttan yukarı baktığında.
Tavanda.
Evet. Şurayı da sonradan yapmışlar. Burada bir anıt şehitlik yapılmış.
Vardı zaten. Ama şey kırmızı değildi sanki.
Ben burayı hatırlamıyorum. Gördüğümü hatırlamıyorum burayı. Belki varmıştır.
Birçok isim yazıyor.
Değil mi? Her bir taşa.
Her bir taşta bir sürü var.
Kaç metre uzunluğunda olduğuna bir baksana şehitlik abidesi. 41 küsür olması lazım. 40 metre kendi boyu. Üstündeki tepe taşı Atatürk'ün boyu.
Hmm. Şarjım bitiyor.
İşte o yüzden 41 küsür oluyor.
Hmm.
Yani tam 42 falan da değil yani.
Telefon donuyor. Şehitler Abidesi kaç metre? Aa, 41.7.
41.7 değil mi?
Evet.
1.70 oluyor işte.
Evet. Atatürk çok uzun boylu değil.
Atatürk. Evet. Görüyorsun varız yani. Evet.
Varsın canım.
Şöyle. Zaten şu andan da görünüyor. Bu noktadan.
Daha uzun hatırlıyorum ben.
Sen uzamışsın kızım.
<laughs> İnce uzun hatırlıyorum.
Şehitlik. Şehitlik abidesi aynı.
Ben uzamışım. Olabilir.
Olabilir değil mi?
<laughs>
O zaman ilk başta şuradaki şeyleri, neydi onların ismi?
Rölyef.
Rölyef.
Evet.
Rölyeflere bakalım.
Şuradan geçelim.
Oradan geçelim. Şöyle şeyler var, toplar var. Giriş alan kısmında.
Kafileler burada.
Her yer benim.
Rölyeflerde de Çanakkale Savaşları'nı zaten resmediyorlar değil mi?
Kabartmalı işlemişler. Şimdi ben sanatçı olduğum için <laughs> öyle afilli sözler söylüyorum.
Biliyorsun değil mi? Normal konuşamıyorsun değil mi? İlla afilli olması lazım.
Entelektüel.
Entelektüel. Entel dantel.
<laughs>
Bak Atatürk'ü de öne koymuşlar.
Evet. Gerçekten lider olmak büyük şey.
Atam ya.
Gözleri mavi mi?
Mavi mi yapmışlar?
Öyle geliyor bana sence?
Doğru. Doğru, mavi yapmışlar.
Çakmak çakmak.
Boyamışlar ama rölyefleri de boyamışlar. Bak orada da kırmızılar var.
Aa, fotoğraf çekiyorlar.
Fotoğraf çekiyorlar. Hadi gel çıkalım fotoğraflarından.
Benim şurada bir yerde fotoğrafım vardı.
Nerede?
Ya fotoğrafım var derken öğretmenim çekmişti.
Hı hı.
Şurada bir yerde ben manken gibi poz veriyordum.
<laughs>
<laughs> Oturup. O sonra fotoğrafları bana CD yapıp yollayacağını söylemişti okuluma. Ama belki yollamadı, belki yolladı ama bana ulaşmadı.
Yollamış olsa ulaştırırlardı ya. O kadar da acımasız değillerdi herhalde.
Bilmiyorum.
Ne güzel bak, köyden toplamış gelmiş adam bunları. Dayıları mayıları almış gelmiş, gezdiriyorlar. Ne güzel. Belki de bu bir muhtarın etkinliği.
Ya Umre'ye gitmek <laughs> yerine buraya gelmişler.
Olsun, burada çok değerli. Baksana ne kadar güzel.
Şarjım bitmeden bir durum atabilseydim.
Evet.
<laughs>
Hı.
Hala aynı bence çok esiyor. Demek benim boyum o üstteki taş kadar.
Çok daha uzun duruyor değil mi?
Hmm.
Kütle büyük.
Hı hı.
Heybetli ya.
Hı hı.
Aman fotoğraf çekimimizi yaptık.
Evet.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz değil mi?
Evet. <laughs>
Hadi gidelim.
Büyükmüş ya. Uzaktan küçük duruyor.
Büyük büyük. Şuna baksana, 40 metre ne demek kız? Bu taraftan dolanalım, tamam mı böyle?
Aa, İmdat. <laughs> Aa, çok fena. Gitmek çok zor.
Zor. Rüzgar bizi itiyor.
Seyit Onbaşı var bak.
Evet, Seyit Onbaşı var.
Yalnız Çanakkale'de her yerin manzarası süper.
Vallahi billahi mükemmel ya. Hele bir de var ya, bir şey söyleyeyim mi? Asos var ya, Asos.
Hı hı.
Asos Antik Kenti.
Evet.
Oranın bir baksan şeyden. Gerçi görmüştük değil mi? Videoda izlemiştik.
Hı hı.
O efsane, orası da çok iyi ya.
Orası çok güzel.
Burası da çok güzel ama burası da çok güzel.
Helikopter pisti. <laughs>
Evet. Helikopter, helikopter. <laughs> Ne yapayım, aklıma geliyor.
Bu gider mi? Sular aksın diye mi?
Şuradaki mi?
<laughs> Evet.
Olabilir. Yok ya. Gideri açıkta bırakmak yasak, zabıta sıkıntı yaratır. Gideri bağlaması lazım aşağıya kadar.
<laughs> Bilmiyorum.
Tabii. Yasa da öyle. Yönetmelikte öyle, yönetmelikte.
TCK.
TCK'da yok da yönetmelikte var.
Deniz çok güzel. Deniz çok güzel. Atlamak istiyorum.
Ne düşünüyorsun?
Ne hakkında? <laughs>
Gel şöyle yap.
O kocaman. <laughs> Evet.
Çok iyi değil mi? Mükemmel ya.
Ben şuradaki denize aşık oldum.
Aşağıya doğru da ineriz şimdi. Mesela küçükken inememiştik oraya.
Ay. Doğru. Rüzgar beni arkada itti. <laughs>
Gel.
İçinden öyle işte. Bence gece de çok güzel olabilir. Baksana bir sürü ışık var.
Değil mi? Oo, şunlarla vuruyorlar demek ki oraya ışığı. Kaç yılında yapılmış Avişko burası?
Bakayım.
Hemen Wiki Avişko.
ChatGPT.
ChatGPT'ye mi soruyor?
Hayır.
He. Eskiden ChatGPT mi vardı ha? Çok efsane bir rüzgar var. Bakın şu an daha da artıyor. Ortada daha da fazla. Umarım ses boğulmaz. Oo. Uçuyor mu?
Uçuyorum.
La 20 gidiyor.
Tam burada durmuştum böyle. Demiştim ki ne kadar rüzgar esiyor. Şimdi diyor ki neden dört ayaklı sence Şehitler Abidesi?
Neden dört ayaklı bence? Bilmiyorum neden?
Türkiye'nin dört bir yanından gelen şeyi Mehmetçikleri temsil ediyormuş.
Aa, kaç yılında yapılmış?
Bakıyoruz. En çok sorulan soru. 1959'da tamamlanmış.
Kaç yılında başlanmış?
Açılışı da 21 Ağustos 1960. Anafartalar Zaferi'nin 45. yıl dönümü.
Çok güzel. Çocuğun ismini duydun mu?
Yok.
Su içeceksin mi Mustafa Kemal diye. Ama he, o koyuluyor, Atatürk koyulmuyor sadece.
Evet, o yüzden ata koymak istiyorum.
Evet. Keşke soyadımız Türk olsaydı. Çok iyi olurdu. Neyse Atameşe. O da iyi.
Soyadım değil.
Aşağıdan bir de izleyelim bu tarafa doğru.
Gerçekten çok rüzgar. Rüzgar beni arkamda itiyor götürecek.
Hızlı hızlı iniş. <laughs> Şey ne diyordu oyuncak hikayesinde bab? Bu bir uçuş değil.
Ne?
Havalı bir düşüş. <laughs> Ne gülüyor anne?
Baz değil mi o?
Baz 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 baz.
<laughs>
Şeyin ismi neydi kovboyun? Hatırlayanlar yoruma yazsın. <laughs> Çok güzel bir yerdeyiz ya.
Ben en çok dinozoru seviyorum oyuncak inek hikayesinde. Onu kendime benzetiyorum çünkü onun da anksiyetesi var ve küçük elleriyle sürekli şöyle. Ama ellerim küçük, o yüzden oynayamıyorum.
Doğru. <laughs> Çok güzel. Çok çok iyi.
İniyor muyuz?
Çok iyi. Nereye? Ha, aşağıya doğru mu? Evet, aşağıya doğru iniyoruz. Hadi bir de oradan bu tarafa doğru çekeriz.
Kocaman.
Bak mesela ben buradan aşağı inmemiştim geldiğim zaman.
Evet. Böyle bir yer var mıydı etrafında hatırlamıyorum ben.
Çok güzel ya.
Aha, gideri bağlamışlar.
Harbiden gidermiş lan bu.
Bu rüzgara tabii ki Çanakkale'nin denizi soğuk olur.
Değil mi? Her zaman sahil kesinlikle esiyordur zaten. Yazın da gelsen esiyor burası.
Evet, Çanakkale'nin denizi soğuk derler.
Kışın da gelsen esiyor.
Şu an hava çok güzel ama. Çimler çok güzel.
Buradan da fotoğraf olur. Buradan da çekinebiliriz. Çok güzel ve çok güzel ışık vuruyor şu anda.
İnsanlar olmasaydı. Yalnız Çanakkale'de çok sinek var. Her yerde çok sinek.
Evet, şöyle gidelim. Çok güzel ama ya. Düşünsene ya.
Hı.
Burası senin. Senden almaya geliyorlar.
Hı.
Şuradan çıkıyor, çıkartma yapıyorlar.
Çok korkunç, korkunç bir şey.
Gemilerle. Korkunç ama işte o korkuyla birlikte hurra deyip üzerine gidiyorsun. Mermi yok, silah yok. Karşı tarafta makineli var, biksiler var sende. Mavzer, mavzer, süngü.
Süngü.
Ama iman var, güç, şey var işte. İnanç var, inanç.
Vatan sevgisi.
İnanmak her şeyden önemli.
İnanmak başarmanın yarısı.
Evet, inanmak var.
<laughs> Altına şöyle yazacağız ama.
Tamam, inanmak başarmanın yarısı.
Ay çiçekler çok güzel.
Evet, onlar da güzel.
Bakalım yakın çekimden.
Evet, beni çok üzdü bu şu an önünde durduğumuz şehitlik. Size okuyacağım. Siz kendiniz zaten karar verirsiniz.
İlk geldiğimde beni de çok etkilemişti. Özellikle çocuk olduğum için.
Hı. Evet, çeviriyorum şimdi. Okuyorum size. Çanakkale Savaşları sırasında bir Anzak askeri tarafından Avustralya'ya götürülen Türk askerinin kafatası. Avustralya hükümetince 10 Mart 2003 tarihinde Türk makamlarına teslim edilmiş ve 18 Mart 2003 tarihinde dini ve resmi törenle buraya defnedilmiştir. Meçhul asker.
Kim olduğu bilinmiyor maalesef.
Evet, kim olduğu bilinmiyor. Türk'ün Türk'ten başka dostu yok arkadaşlar. Bu iş böyle yani. Ne kadar Avrupa seviciliği, Amerikan seviciliği, yok bilmem ne seviciliği, oraya hayranım, buraya, öyle bir şey yok. Bizim tek vatanımız var, o da burası. Oradan mı?
<laughs> Bilmiyorum, ne yapıyoruz?
Bitirdik, gidiyoruz.
Evet.
Baktık şehitlik abidesine, güzel, çok güzel.
Burası güzeldi bence.
Evet, burası iyiydi.
Yani şey, Conkbayırı gibi falan hissettirmedi. Burası yine yeniden yeni gelmişiz gibi, ilk kez gelmişiz gibi.
Doğru, doğru. Çok güzel ya. Dış cephesi bir de şeyi andırmıyor mu Abişko? O bizim gördüğümüz 3. piramidin dış yüzeyindeki kaplamalar gibi değil mi?
Evet, evet benziyor.
Hadi gidelim.
Acıktık.
Acıktık, yemek yemeye gidelim. Çanakkale Şehitliği'nden de bu kadar. Görüşürüz.
Bye.